Herkese merhabalar arkadaşlar. Trigonometri sorumuz iki bin on dokuz A Y T sorusu. Bakın bize x açısı verilmiş sıfır ile pi bölü iki arasında ve verilenlere göre kosekant x değerini sormuş. Bakın bu soruda bilmeniz gereken iki önemli kuralım var. Birincisi arkadaşlar, kosekant x'in, C S C x'in bir bölü sin x olduğunu bilmeliyim. İkincisi, bakın ben sin x'i bulacağım bu soruda. İkincisi de arkadaşlar, bunu zaten hep kullanıyoruz. Sin kare x artı cos kare x'in her zaman bir eşit olduğunu neredeyse hepimiz biliyoruz. Şimdi öncelikle bu gibi soruları çözebilmek için arkadaşlar genelde, her zaman demeyeyim ama genelde sekant yerine bir bölü bir bölü cos x yazıyorum. Sekant x bir bölü cos x'tir. Tanjant x sin bölü cos'tur. Tanjant x sin x bölü cos x'tir. Çarpı bir eksi sin x var burada. Ve bunun sonucunun bir bölü dörde eşit olduğu bize verilmiş. Arkadaşlar bakın yukarısı sin x çarpı bir eksi sin x. Aşağısı da bakın uzun uzun yazmayacağım. Paydamız cos x ile cos x'i çarparsam cos kare x'tir. Şimdi ben bu denklemde bakın sin kareyi karşıya atarsam cos kare ifadem bir eksi sin kare olarak elde edilir. Bu birincisi. O zaman ben burada cos kare, şuradaki sin cos'ta cos'u çarptım. Cos kare oldu. Dolayısıyla buradaki cos kare yerine bir eksi sin kare yazabilirim. Şimdi arkadaşlar bakın bir eksi sin kare. Bunu çarpanlarına ayırırsam iki kare farkından bir eksi sinüs x ile bir artı sinüs x'in çarpımı olmaz mı? Ve bunun sonucu neymiş? bir bölü dörde eşitmiş. Onu da yazıyorum. Dolayısıyla bir eksi sin x'leri sadeleştirebilirim. Bakın yukarıda ne kaldı? Sadece sin x kaldı. Aşağıda bir artı sin x ve sonuç bir bölü dörtmüş. Şimdi ben bu denklemden içler dışlar çarpımı yaparak sinüs x değerimi bulabilirim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. dört tane sinüs x eşitmiş bir artı sinüs x'e. Buradaki sin x'i bu tarafa atarsam eksi olarak geçer. üç sin x elde ederim, eşittir bir ve her taraf üçe bölersem arkadaşlar sin x eşittir bir bölü üç olarak elde ederim. Bana sorulan kosekant x'tir. Kosekant x de bir bölü sin x olduğu için arkadaşlar bir bölü üçe takla atıyorum. üç olarak bulunur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.